Arkadaşlar merhaba, CRL maceramızın 8. bölümündeyiz. Şu an karşımızda ünlü bir Japon oyuncu olan Rad var. Kendisi bir içerik üreticisi aslında. 4 tane destem var. İlk olarak Havan'la başlayacağım. Evet, hadi bakalım. Oynadığı destelerde bilindik desteler. Zaten herkes aynı desteleri oynuyor şu anda. Kraliyet Devi, Binici, bazen mezarlık oynamış evrimli barbarlarla. Evet, buz büyücüsü olduğuna göre o deste olabilir belki. Benim bahsettiğim mezarlı oynuyorsa bence yenebiliriz. Yani kağıt üstünde anti gibi duruyordum. O desteğe bakalım. Oynayışa göre nasıl olacak? Şöyle kraliçeyi sağ tarafa doğru atayım. Şöyle bir de zehir. Tamam, çok iyi. Korumaları atmadım. Şimdi okları falan vardır muhtemelen. Sıkıntı çıkmasın. Hasar bile almadık. Çok iyi. Güzel bir yerde yetenek basacağım. Bir de madenci. Tamam. Güzel tuttu. Havan ile biraz daha baskıcı oynayıp evrimli havanı çevirsek fena olmaz sanki ama. Tamam, şöyle yarı sarı ile onu tutabilirim. Evet, bir de bu ejderler harbiden sıkıntı çünkü bunlara zehir atmak zorundayız. Zehir atarsak da mezarlık boşa çıkıyor. Yarasa veya korumalar tutamayız çünkü hem okları var hem de dondurması var muhtemelen. Tamam, şöyle havan dikelim. Bakalım ne tepki verecek. Tamam, evrimli barbarlar. Şöyle yetenek basıp ortaya doğru çekelim onları. Güzel bir dondurma. Yarasa da atacağız mecburen. Evrimlerin en güçlüleri kraliyet ve fişekçi ama bunlar çok tehlikeli kart. Çünkü bir tanesi bile kuleye vurmaya başladığında öfkelendiği için bir de fazla da vuruyor. Öyle az buz bir şey de değil. Tamam. Şu an fena gitmiyoruz aslında. Ama beklediğim gibi oynayamadım nedense. Sanki o baskıyı kuramadık rakipte. Şöyle zehir atalım. Tamam, kraliçeyi sola doğru attım bu sefer. Zaten barbar falan gönderecek. Arkadan attı. Şöyle havanı bu sefer defansif gönderelim. Tamam. Bir yetenek.
Evet. Şöyle korumalar. Şu an zehir de atamam çünkü arkada ejder var. Tomruk. Çok vurdu ya. Güzel tuttu. Demek ki zor desteymiş. Böyle hani hem oraya zehir atmalıyım hem mezarlığa yetiştiremiyoruz. Tamam, şöyle kraliçeyle başlayalım. Bu desteği almasını bekliyordum ama %100 olmadığı için hani tam bu desteği anti yapmak da istemedim. Hani yaş cadılı bir şey falan. Keşke yapsaymışız. Düşündüğüm gibi olmuş ama o riski alamadığımız için bir şey ifade etmedi. Tamam, tomruk. Şöyle havan, felaket gelir diye bir yarasa. Yok bu arada, hiç hata da yapmıyor. Tüh ya, keşke düşündüğümü yapsaydım. Tamam, şöyle bir valkür atalım. Oyunu sağ tarafa yığabilirsem en azından rakibin de odak yeri değişir. Daha rahat oynarız. Tamam, oraya bir zehir göndereceğim. Şöyle bir de yarasa. Önde tutalım onu. Ya çok erken gönderiyor dondurmayı. Ona rağmen çok hasar veriyor. Tamam, şöyle havan. Felakete zehir atacağız mecburen. Tamam. Güzel. O kraliçe oradan çalışabilir. Çalışamaz. Şöyle bir valkür. Arkaya koruma. Ok gelecek. Tamam. Ay, kötü dondurma. Tam hasar eşitliyorduk. Bak yine açtı farkı. Tamam, şöyle bir madenci. Gerçi 10 saniye kalmış. Neyse tamam. Moral bozmak yok. Çevirebiliriz. Zaten maçlarımın çoğunu çevirerek kazandım. Bunu da çevirebiliriz. İkinci maçta bence binici destesi oynayalım. Çünkü felaketi çıktı. Kasırgalı deste çok fazla kullanmadığını biliyorum. Muhtemelen ya kraliyet devi ya da bizim gibi binici alacak. Bence binici daha iyi çünkü kraliyet devini son maçı saklamak istiyorum. Hadi bakalım, hata payımız kalmadı. Umarım başarabiliriz. Aa evet, bu destede bir de kartopu almıştım. Tazı gelir falan diye. Hadi bakalım, şöyle binici ne oynadığını görelim. Kasırga mı? Yok, balıkçı. Kraliyet devi. İki vuruş yaptık, güzel. O balıkçıya bir kartopu deneseydim açtırmayabilirdi ama çok riskli hamle olurdu. O yüzden gerek yok.
Tamam, balıkçıyı alalım. Sonrasında yetenek basarız. Güzel. Hızlı bir atak. Şöyle. Tamam, öldüğünde ise goblinleri atalım. İyi, güzel savunduk. Tamam, onu bırakacağım. Şimdi sıkıntı olan taraf evrimli kraliyet devi döndü. Felaket olsaydı bu destede çok avantajlı olurduk ama bomba kulesiyle bakalım. Çok defa yenmiştim bomba kulesiyle de, yani yapılmayacak iş değil. Vur bir tane. Tüh. Hadi. Çok iyi. Tamam. Bir tane daha vurduk. Şöyle buz ruhuyla fişekçiyi koruyalım. Tamam. Tersten bir güç madenci. Şu an en iyi haliyle oynamalıyım desteği. Hata yapma şansım da yok. O yüzden dikkatli oynamaya çalışıyorum. Burada yetenek basacağım. Tamam, oduncu. Şöyle bir kartopu atalım. Birazcık sersemlesin. Tamam, güç madenci onu halledecek. Şu an evrimim de döndü. Şöyle biniciyle girebilirim burada. Hem balıkçıyı kullanırsa tamam. Ama balıkçı keşke sağa dönseydi. Tüh. Ona alev topu geldi. Tamam, şöyle hemen önlerine güç madenci göndereyim. Çok iyi oldu bu. O vuramayacak. Yine arkadan geliyor. Bir tane vurur musun? Çok güzel. Tamam. Soldan sağdan gelebilir diye fişekçiyi sağdan attım. Tamam, şöyle bir goblin. Bir tane daha döndü zaten. Eyvah. Sağ taraf sıkıntı. Aman diyeyim. Güzel, durdurmayı başardık. Bir an maç gitti zannettim. Korktum ama tutabildik. Şu anda kraliyet devi evrimim değil. Atak denemem lazım. Tamam. Ona alev atmak zorunda. Tutarken zorlanabilir. Vur bir tane. Nerede yanlış yer varsa oraya vurdu bak. Tamam, bomba kulesi dikelim yoksa kraliyet devi yiyeceğiz. Ki yiyoruz. Tamam, şöyle.
Hala kraliyet devine vuruyordu bu arada. Çok iyi. Tamam. Bunu da savunduk. Hadi fişekçi vur bir tane daha. Çok iyi. Şöyle balıkçıya bir kartopu deneyeceğim. Çok güzel. Bir tane vur. Harikasın. Fişekçi. Tamam, tutarız. Sol tarafın canı çok yüksek zaten. Yetenek bastım. Umarım kraliyet devi gelmez. Geldi. Şöyle tutalım. Tamam. Evrimli zaten döndü. Evet, kazandık. Çok iyi ya. Bu maçı almamız çok iyi oldu. Zor bir eşleşmeydi. Şimdi son maç. Bana kalırsa Kraliyet Devi oynayalım. Çünkü hem felaketi çıktı hem de aynı deste oynamayız. Binici falan gelirse de bence kazanabiliriz. Umarım kazanabiliriz. Hadi bakalım, ölüm kalım maçlarından bir tanesi. Bakalım rakibimiz ne oynuyormuş. Yandan da bizi 11 kişi izliyor şu anda. Bakalım ne olacak. Tomruğu var. Hızlı bir hamle de yapmak istemiyorum. Aa tamam. Binici olabilir. Evet, binici. Gerçi köstebek falan da olabilir. Belli olmaz. Evet, köstebek. Tamam, şöyle. Üstüne atarsak vuramaz. Vurur mu? Vurur. Ah be. Onu ana kuleye çekecek. Tamam. Fena sayılmaz. Arkadan kraliyet deviyle çıkacağım. Tek bir yanı felaketini kullanmıştı. Şu anda bomba kulesiyle oynuyordur. Tamam, arkasına kuş gönderip balıkçıyla güç madenci çekerim diyecektim. Altın şövalye mi? Güç madencisini kullanmadı ki. Acaba niye altın şövalye almış? Benim işime yarar. Sıkıntı yok. Altın şövalye daha iyi, hatta bayağı iyi. Tamam, şu an hiç desteklemeyeceğim. Evrimli kraliyet devini çevirmeye çalışacağım. Tamam, vurmadı zaten. Şu an oduncu ve kraliyet devi yapabilirim. Agresif oynamak daha da işimize yarar çünkü. Şöyle hızlıca atığımı yapıyorum. Bakalım ne tepki verecek. Tamam, köstebek. Alev topu elimde değil şansa. Ama vurur muyuz? Bir tane vurduk.
Tamam, idare eder. Buradan ana kulemizi açalım. Köstebeğe karşı avantaj yakalarız. Çok iyi. Tamam. Şu an oyunun hakimiyetini elimize aldık bir nevi. Aynı yerden geliyor. Ben sağdan gideyim çaktırmadan. Sürekli aynı yerden kart biriktirirsek fişekçi bizi üzer. Tamam. Şöyle iskeletlerle onu tutalım. Arkadan kraliyet devi. Onu birazcık paniklettirmemiz lazım. Şöyle kuşu soldan göndereceğim. Çünkü evet, bunu bekliyordum. Şöyle bir varil. O fişekçiyi alacağız. Aynen öyle. Ona bir alev topu. Oduncu kulede. Tamam, sol tarafa daha fazla vurduk. Şu an evrimli. Ama yine arkadan çıkacağım çünkü çok rahat savunabilir önden atarsam. Yine arkadan gönderiyorum. Sol tarafa daha fazla vurduk ama ben sağdan gitmeliyim çünkü o da soldan geliyor. Aynı yerden oynamak mantıklı değil bu desteğe karşı. Şöyle kuşu göndermeden önce alev topu atalım. Tamam, altın şövalye için evet balıkçı. Güzel, onu aldık. Bir tane daha arkadan atalım. Panik yok. Bence güzel oynuyoruz şu anda. Bir tane vur. Çok iyi. Bir canla bile gitti vurdu oradan cidden. Önden oduncu atacağım. Tamam. Güzel, onu da aldık. Şöyle bir tane daha. Bomba kulesi kırılınca diyecektim. Önce bir alev topu. Şu an evrimli elimde. Bir tane vur kuleye. Çok güzel. Sol tarafa da bayağı vurmuşuz. Hasar farkı açılıyor. Defansı da elden bırakmayalım ki tehlikeli olmasın. Tamam, şöyle varil. Güzel. O fişekçi nasıl ölmedi? Tamam, aldık. Atı destekleyelim. Savunmaya çalışsın yoksa işimiz yaş. Tamam. Şöyle tahmini bir alev atsam goblinlere. Keşke atmasaydık. Bir tane daha vurduk. Şu an evet evrimli. Ya öndekine bakmak yerine gitti arkaya vurdu.
İyi, tamam, kazandık. Sonda satıyordum biraz ama güzel kurtardık. Üstümden kocaman bir yük kalkmış gibi oldum diyebilirim. Şu an 8. turdaydık. 7 galibiyet 1 yenilgimiz oldu. Son 2 tur kaldı. En az birini yenersek bile üst tura çıkıyoruz. Tabii yenememe ihtimalimiz de var. O yüzden ciddiyeti elden bırakmayacağız. Son 2 dolarda görüşürüz.